Hepinize merhaba arkadaşlar. Undertale'in yepyeni bölümüyle, büyük ihtimalle final bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar asansörden çıktıktan sonra buraya geldim. Aşağıda da bir tane asansör var. Arkadaşlar az önce kamera kaydı durdu. Orada yine çekiyorum. O yüzden ben buradayım, merak etmeyin. Arkadaşlar final diye ben yanıma çerez falan aldım. Böyle şehir diye bir yerdeyim şu an. Video like atarsanız sevinirim. İki tane video atacağım çünkü final olma ihtimali çok yüksek. Bu ne? Abi. Toriel'in evi mi? Yol iki kepçe tarafından kapatılmış. Bir not iliştirilmiş. Hey ya, bahçedeyim. Eğer içini döküp rahatlamak istiyorsan tereddüt etme. Anahtar mutfak ve koridorda. Şunlar. Bunlar ne? Kutuda kalp şeklinde bir madalyon var. Alacak mısın? Al. Kalp şeklinde madalyonu aldım. Bir dakika. Ne bu? Eşya. Kalp madalyon mesela desem. Bilgi. Kalp madalyon on beş saldırı. Sonsuza dek en iyi arkadaş yazıyorum. Eşya. Bir dakika, ben bunu kullanayım o zaman. Kullan. Madalyon donandı. Eski kutuyu da atalım o zaman. Bırak. Eski kutuyu fırlatıp attım. Kutunun içinde eskimiş bir hançer var. Alacak mısın? Alacağım. Belki bir işe yarar. Belki. Bir dakika. Eski hançer ne yapıyor? Ee, bilgi. Eski hançer silah on beş saldırı bitki ve sarmaşıkları kesmek için mükemmel o zaman. Eski hançeri de kullanalım. Koridorda bir anahtar. Koridorda nerede peki? O bir anahtar. Abi canavar mı? Uzun zaman önce bir insan harabelere düştü. O ben miyim? Düşüşüyle yaralandı. İnsan yardım çağırdı. Ben değilim bu o zaman. Ben yardım çağırmadım. Anahtarlarımı koydum. Telefondaki anahtarları. Ezreal, kralın oğlu, İnsanın çağrısını duydu. İnsan kaleye getirildi. Bir tane daha mı insan düşmüş benden başka? Zamanla İnsan ve Ezreal kardeş gibi oldu. Kral ve kraliçe insana kendi çocukları gibi bak davrandı. Yeraltı umutla doluydu. Hı hı. Anahtarı aldım ve telefon anahtarlarını koydum. Bir tane kendime. Kısa olsun hadi. Birinci kedi aç.
Sonra bir gün insan çok hastalandı. Hasta insanın son bir isteği vardı. Kendi köyündeki çiçekleri görmek. Ama yapacakları hiçbir şey yoktu. Ertesi gün, ertesi gün insan öldü. Aba. Benim de fısıldık yorumlayın. Ezreal kederle yıkılmış bir şekilde insanın ruhunu emdi. İnanılmaz bir, güçlü bir varlığa dönüştü. İnsanın ruhuyla beraber Ezreal bariyerin arka, arkasına geçti. İnsanın vücuduna gün batımını taşıdı. İnsanların köyüne. Ezreal köyün merkezine ulaştı. Orada altın renkli çiçeklerden bir yatak buldu. İnsanı onun üzerine taşıdı. Abi. Birdenbire çığlıklar patladı. Köylüler Ezreal'ın insanın vücudunu tutarken gördü. Çocuğu onun öldürdüğünü düşündüler. Abi. İnsanlar olan gücüyle ona saldırdılar. Darbe üstüne darbe aldı. Ezreal'ın onların hepsini yok edecek gücü vardı. Değil mi? Ama Ezreal karşılık vermedi. Bunların sesini yapmaya çalışıyorum. İnsanı sıkıca tutarak Ezreal Ezreal gülümsedi ve ona, ondan uzaklaştı. Yaralı şekilde Ezreal sendeleyerek eve döndü. Kaleye girdi ve yere yığıldı. Tozuyla tüm cahçeye dağıldı. Canavarlar öldüğünde toza dönüşüyordu. Abi, ama burada mı insanlar savaş içinde? İnsan Kral umutsuzlukla düştü. Kral ve kraliçe bir gecede iki çocuk kaybetmişti. İnsanlar yine her şeyimizi elimizden almıştı. Ben şu an kendimi Kral ızdırabına son verme vakti geldiğini karar verdi. Buraya düşen her insan ölmeliydi. Yeterince ruhla birlikte bariyeri sonsuza dek, sonsuza kadar kırabildik. Artık uzun sürmeyecek. Kral Asgore bize umut sağlayacak. Bizim gitmemizi sağlayacak. Abi duygulandım şu an. Senin de gülümsemen lazım. Heyecanlı değil misin? Mutlu değil misin? Beni öldürecek beni.
Özgür olacaksın. Abi ben değil, ben insanım. O insan benim. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? O Sans. Sans? E Sans. Ne oluyor? Sonunda başladım demek. Yolculuğun sonuna gelmek üzere. Biraz sonra kralla tanışacaksın. Birlikte bu dünyanın geleceğini karar vereceksin. Ama bu zamanın işi. Şimdi yargılanacaksın. Bütün hareketlerin için yargılanacaksın. Ben çok iyi biriydim. Hiç kimseye şey yapmadım. Ettiğin her bir T P için yargılanacaksın. T P nedir? Bir kısaltmadır. Terör puanı anlamına gelir. Sebep olduğu acıya sayı dökmenin yoludur. Birini öldürdüğünde T P'n artar. Yeterince T P'n artarsa sevgin çoğalır. Sevgi de bir kısaltmadır. Sev seviyesiz de gaddarlık ilerlemesi anlamına gelir. Kişinin can yakma kapasitesini ölçmenin bir yoludur. Ne kadar öldürürsen mesafe koymak o kadar kolaylaşır. Koyduğum mesafe arttıkça canım daha az yanar. Başkalarını yıkmak daha kolay, daha kolay gelmeye başlar. Ama sen, sen hiç sevgi elde etmedin. Elbette bu tamamen masum ve saf olduğun anlamına gelir ya. Abi! Niye saf? Ama yüreğindeki şefkati koruduğun anlamına geliyor. Karşılaştığın engelleri güçlükle seni zorlasa da doğru olanı yapmaya çabaladın. İncit, incilmeyi reddettin. Kaçtığında bile bunu gülümseyerek yaptın. Sen hiç sevgi kazanmadın ama sevgi kazandın. <laughs> Güzel şey. Mantıklı geliyor mu? Belki de değildir. Şimdi sevginin en büyük meydan okumasıyla karşılaşmak üzeresin. Bu noktadaki davranışların bütün dünyanın kaderini belirleyecek. Eğer dövüşmeyi reddedersen Asgore ruhunu alacak ve insanlık yok edecek. Ama Asgore'u öldürüp evine dönersen canavar yer altında hapis kalmaya devam edecek. Ne yapacaksın? Eh, yerinde olsam şeyde çoktan havlu atmıştım. Ama sen burada kadar Seda gelmedin öyle değil mi? Bu doğru. Sende azim denen şeyden var. Dayandığın sürece kalbinden geleni yaptın. Doğru yapabileceğine inanıyorum. İnşallah. Hepimiz, hepimiz sana güveniyoruz evlat. İyi şanslar. Abi. Abi gözüm yaşardı ciddi cidden. Abi ağlıyorum ben şöyle. Peçete yok mu? Duygulandım ya. Abi duygulandım bize.
Taht giriş. Şurada ne var? Tamam. Buradan sona gidiyoruz galiba. Burada ne var? Aşağı. Nasıl bir merdiven lan? Tabut. Bir tabut. Üzerinde bir isim kazılı. Kemal. Hoş. Benim şeyim. Benim. Oğlum Asgore sen ne ayaksın? Bekleyin arkadaşlar, hazırlık yapıyorum. Asgore hazırda. Oğlum sen mi büyüksün biz mi be? Bir de tabut getirmiş. Parayı boşa harcadın. İşte para gitti senin yüzünden Asgore. Aile bütçeni düşün biraz. Ee, niye bu kadar sakin? Bu mu lan Asgore? Bir dakika, ciddi misin? Bu mu Asgore? Çık sunabilirsin. Ben cidden. Oğlum bu mu beni öldürecek? Orada biri mi var? Oğlum bu mu beni öldürecek cidden? Bir dakika. Şu çiçekler sulamayı bitirmek üzereyim. Abi. Ulan ben de korktum Asgore'dan. İşte böyle. Hey ya, nasılsın? Bak. Of. Bir bardak çay ister misin diye sormayı çok istiyorum. <laughs> Abi. Ama nasıl olduğunu bilirsin. Bilmem. Bilmiyorum. Beynim yok benim. Bugün güzel bir gün. Hı? Kuşlar ötüyor, çiçekler açıyor. Yakalamaca için mükemmel bir hava. Hı? Ne yapmamız gerektiğini biliyorsun. Biliyorum. Hazır olduğumda yandaki odaya gel. Hazırım. Bu ne? Ben tespit örtülmüş bir kürsü daha. Abi. Arkadaşlar bir sürü Ezra vardı oğlu bunun. Acaba bu oğlunun tahtıydı da. Abi. Ah. Taht odası. Ne kadar da stresli. Söylemiş gibi düşün. Dişçi randevusu gibi. Dişçi randevusu ne alaka oğlum? Bir savaş yapacağız, savaş. Who was speaking? Eğer değilsen anlarım. Bence hazır değil. Ben de hazır değilim. Sen niye o zaman gidiyorsun kardeşim? Son.
Oha bu ne be? Efekt mükemmel. Bariyer bu. Anlıyorum, ben şimdi savaşacağız. Buraya kadar demek. Oğlum sen mi beni öldüreceksin cidden? Hazır mısın? Kapsüller. Ben Ruhman ortalık. Garip bir ışık odayı dolduruyor. Alacakaranlık bariyerin içinden geçerek parıldıyor. Serüven artık bitmiş gözüküyor. İçin azimle doldu. İnsan seninle tanışmak güzeldi. Hoşça kal. Oğlum sen ne yapacaksın?
Meyve tek meyve yazıyor, iyileştirmem bir can. Ha, bu saldırı, bu çok saldırı çok zor ya. Ben bu saldırı geçemiyorum. Oo. Geçemiyorum deyip geçmem peki. Evet. Hmm. Hadi arkanı dön. Abi abi tamam tamam abi. Utku. Ee, ben güzel. Oyna diyor. Ben mavi oldu ya korktum diyorum. Hadi yaparız be. Abi yiyecek alacaktım ya. Yiyecek almadım ya, çok kötü yaptım. Abi bu nasıl bir hız? Bismillahirrahmanirrahim. Bu nasıl bir hız Asgore? Ne yedin sen? Hayır hayır hayır, bu olmaz. Bana ne bana ne, bu olmaz bu olmaz. Piş. Pişirin can tamamen doldu. Dur dur kıpırda kıpırda. Asgore. Oh. O nasıl bir hız? Oğlum polis ceza yazmalı bu hızı. Bu ne? Uçuyor. Burada. Tamam. Hadi. Yiyecek bir şeyim kalmadı. Hadi. Aa, hayır. Dur dur kıpırda kıpırda. Yendim. Yendim sonunda.
Ah. Demek böyle olacaktı. Olmadıktan sonraki günü hatırlıyorum. Hayır, yapma bunu. Bunu yapma. Tamam. Karımı görmek istiyorum. Bu savaş yeterince uzun sürdü. O güce sahipsin. Ruhumu al ve bu lanetli yerden ayrıl. Ha? İnsan bak kırıktı. Biraz düzeltmişler. Seni incitmek için yaptığım onca şeyden sonra burada kal kalıp acı çekerek yaşamayı, yeryüzünde mutluca yaşamayı tercih mi ediyorsun? İnsan, sana söz veriyorum. Burada kaldığın süre boyunca karım ve sana, karım ve ben sana elimden geldiğince iyi bakacağız. Oturma odasında oturup hikayeler anlatırız. Karamele turtası yeriz. Aa, Toriel mi senin? Toriel mıymış? Birlikte bir aile gibi olabiliriz. Ne? Bir Flowey! Flowey mi? Seni salak! Hala bir şey öğrenmemişsin. Bu dünyada ya ölürsün ya da öldürürsün. Yüze bak. Hayır, onları, ruhları kendi kullanıyor.